Suskunluğumu dinliyorum ne zamandır. Dilim dönmez olmuş gürültülü kelimelere. Kulaklarımda çınlayan bu sessizlik gözlerimi karartıyor. Panayıra dönmüş kalbimin odaları. Kapıyı çarpıp çıkan mı ararsın? Kapıyı üstüne kilitleyene mi söz hakkı vermiyor bana haksız kayıplarım? Göz hakkı diye son bir bakış bırakıyorlar. Duygusu alınmış gözlerinden. Gideni uğurlayacak ya da kalanı ikna edecek cümlelerim yok artık. Şiirlerim ise çoktan kitaplarda unutulmuş. Gece bile çekmiş restini, sabahlar umursamaz olmuş. Tüm gerçekleri yaşamışken şimdi inanma vakti. Rüyalara rehin bırakılan hayaller konuşsun şimdi. Gözüne mil çekilmiş hisler ve dili kesilmiş duygular konuşsun. Senden başka herkes sussun. Konuştukça utanan ve dağıldıkça büyüyen bir yalnızlıkla bırak dursun zaman, bırak geceler hep siyah kalsın. Sen bana içinde mavi düşler olan bir masal anlat. Nasıl başlarsa başlasın, ona mutlu bir son buldurur musun? Peki sana hiç kimsem yok desem, herkesim, herkesim olur musun? Olur musun? Şiir Ahmet Cabuk. Teşekkürler.